Herkese merhaba, ben Özge. Bugün Taş Hırsızı'nda bir krallık konuşalım istedim. Bugün hepimizin adını duyduğu ama hikayesini tam olarak da bilmediği bir medeniyet olan Kartaca'yı konuşacağız. Kartaca bir zamanlar Romalıların en büyük kabusu, Akdeniz'in en zengin ticaret imparatorluğuydu. Az çok hepimiz Kartacalı Hannibal'ı ya da Kraliçe Dido'yu duymuştur. Duymadıysanız da sorun değil, bu podcast'te onları da konuşacağız arkadaşlar. Yani konuşacağımız o kadar çok şey var ki Romalılar, Fenikeliler, deniz savaşları, hatta fillerle savaş gibi pek çok konuya değineceğiz. Hazırsanız sizi Kartaca'nın kuruluşuna, yani her şeyin başladığı o yere götüreyim. Kartaca'yı anlamak için kurucularını da tanımalıyız diye düşünüyorum. Buranın kurucusu Fenikelilerdi. Peki bu Fenikeliler kim derseniz, Akdeniz'in doğu kıyısında bugünkü Lübnan civarında yaşayan gerçekten inanılmaz yetenekli denizci ve tüccarlardan oluşan bir halktı. Onlar için deniz bir engel değildi. Hayatları gemilerde geçen becerikli insanlar olarak düşünebilirsiniz. Bu Fenikeliler koloni kuruyordu. Koloni kurmak dediğimiz şey aslında o dönemin ticaret ve yayılma stratejisiydi. Bir devletin başka uzak bir yerde ticaret yapmak ve yerleşmek için kurduğu küçük şehirler gibiydi. Somutlaştırmam gerekirse şöyle düşünün. Fenikeliler küçük bir ülkenin insanlarıydı ama malları tüm Akdeniz'de satılıyordu. İspanya'dan gümüş, kalay gibi müthiş değerli madenler getiriyorlardı. Yani koloni onlar için tam olarak şuydu. Ana vatanlarından çok uzakta Akdeniz kıyısında kurdukları lojistik ve dinlenme tesisleriydi. Bu koloniler Fenikeliler için bir ihtiyaçtı. İşte Kartaca'nın doğumu da tam bu ihtiyacın sonucuydu. Milattan önce sekiz yüz on dört civarında Fenike'nin en büyük şehirlerinden Tir'den gelen bir grup Kuzey Afrika'nın Tunus körfezine ayak basıyor. Burası mükemmel bir limandı arkadaşlar. Efsaneye göre bu yolculuğa önderlik eden kişi meşhur kraliçe Elissa ya da bizim bildiğimiz adıyla Dido'ydu. Dido, Tir kralının kızıydı ama kardeşi tarafından ihanete uğrayınca sadık takipçileriyle birlikte yola çıktı ve Kuzey Afrika'ya geldi. Buraya ulaştıklarında o bölgenin yerel hükümdarı Yarbas'tan kendilerine yerleşim kuracak bir toprak parçası istedi. Rivayete göre Yarbas Dido'yu küçümsedi ve alaycı bir teklif sundu. Size bir öküz derisini kaplayacağı kadar yer veririm dedi. Tabi diğer versiyonunda Dido öküz derisi kadar bir yer istiyor. Ama her iki versiyonda da Dido o öküz derisini alıp olabildiğince ince şeritler halinde kesti. Ucu ucuna birleştirerek devasa bir daire oluşturdu. Sonuç olarak öküz derisinin kapladığı kocaman bir alan oluştu. Bu alan çok işlerine yarayacak olan liman bölgesini de içine alıyordu. Dido'nun yaptıkları karşısında hükümdar şaşkınlık içinde kaldı. Ama neticede sözünü tutmak zorunda kaldı. Görüyorsunuz değil mi Dido'nun zekasını? Kadın bir küçük öküz derisinden krallık yarattı.
Bu kurulan yeni şehir tahmin edersiniz ki hemen parlamadı öyle. Önce anavatan Tire bağlı bir koloniydi. Ancak zamanla Fenike zayıfladı. Asurlar ve Babiller doğudan gelip onları tehdit etti. İşte tam da bu baskı Kartaca için bir dönüm noktası oldu arkadaşlar. Anavatandan uzak ve güçlü konumda olan Kartaca bağımsızlığını ilan etti ve Fenikelilerin Batı Akdeniz'deki tüm kolonilerinin lideri haline geldi. Zaten amaçları Akdeniz ticaretini tamamen kontrol etmekti. Sicilya, Sardinya, Korsika ve İspanya'da üsler kurarak bu ticareti kendi lehlerine olacak şekilde tekelleştirdiler. Güç kaynaklarına bakacak olursak Batı Afrika'dan ve İspanya'dan gelen malları Doğu Akdeniz'e pazarlıyorlardı. Arada inanılmaz bir kar elde ediyorlardı. Kartaca'nın donanması da o dönemde dünyanın en iyisiydi. Ticaretlerini korumak ve rakiplerini alt etmek için yüzlerce gemi inşa ettiler. E tabi bu kadar zenginlik var, bunun korunması da gerekiyor. Bu zenginlik Kartaca'yı paralı asker ordusu kullanabilen ilk devletlerden birisi haline getirdi. Yani orduları dünyanın dört bir yanından en iyi askerlerden oluşuyordu. Aynı zamanda Kartaca bir monarşi değil, bir oligarşiydi. Zengin tüccar ailelerin yönettiği bir senato vardı. Bu yönetim sayesinde ticarete dayalı faydalı kararlar alabiliyorlardı. Daha ne olsun yani, gerçekten ticaret için pek çok şey düşünmüşler gördüğünüz gibi. Hatta Kartacalılar o kadar gizli ticaret yapıyordu ki İspanya'nın neresinden gümüş çıkardıklarını kimse öğrenmesin diye tüccarların kullandığı deniz yollarını bile haritalardan işaretlemekten kaçınıyorlarmış. Kartacalı bir gemi bir rakip geminin kendilerini takip ettiğini fark ederse o rakibi batırmaktan da çekinmiyormuş. Onlar için bu o kadar önemliydi yani. Milattan önce üçüncü yüzyıla geldiğimizde Kartaca Akdeniz'in tartışmasız ticari süper gücü haline gelmişti. Bu kadar güçlü bir konuma geldiyseniz mutlaka bu düzeni bozmaya yeltenecek bir rakip de ortaya çıkıyor. İnsan ilişkileri de öyle değil mi biraz? Bir yere güç bela geliyorsunuz mesela, tam güçlü alanda rahata kavuşacakken birisi gelip bozmaya çalışıyor. Kartaca için de durum tam olarak böyleydi. Bu hikayenin oyun bozucusu Romalılardı arkadaşlar. Roma, İtalya Yarımadası'nda büyüyen, toprak odaklı, disiplinli bir askeri güçtü. Bakın toprak odaklıydı. Kartaca ise ticareti seven bir denizcilik deviydi. İlk başta araları gayet iyiydi. Hatta ticaret anlaşmaları bile vardı. Açıkçası birbirlerinin ilgi alanlarına pek de karışmıyorlardı. Ama hakimiyet kurmak istedikleri yer kaçınılmaz bir çarpışmayı yarattı tabii. Burası Sicilya adasıydı. Sicilya tam Akdeniz'in ortasında inanılmaz bir köprü konumundaydı. Roma İtalya'dan sonra gözünü Sicilya'ya dikmişti. Kartaca ise zaten adanın bir kısmına sahipti ve kontrolü bırakmak niyetinde pek de değildi. Tüm bunların sonunda ne oluyor Özge derseniz meşhur Pön Savaşları oluyor arkadaşlar. Pön, Romalıların Kartacalılara verdikleri ismin kökeniydi. Birinci Pön Savaşı temelde deniz savaşıydı. Roma, denizcilik devi Kartaca'yı taklit etmek zorunda olduğunu biliyordu.
Ne yaptı biliyor musunuz? İnanılmaz bir azimle donanma kurdular ve Kartaca'nın gemi tasarımını kopyaladılar. Sonrasında nihayet savaş başladı. Bu savaşta Roma inanılmaz bir şey yapıyor ve gemilerini düşman gemisine kilitleyip deniz savaşını kara savaşına çeviriyor. Bunun için Corvus yani karga adında bir köprü mekanizması icat ettiler. Sonunda Roma kazandı ve Sicilya'yı da aldı. Bakın Roma rakibini iyi tanıyordu. Önce onunla aynı seviyeye geldi, sonra kendi özelliğini yani kara gücünü savaşa dahil etti. Elbette başarılı oldu, Kartaca ise yenildi. Bu yenilgi Kartaca için büyük bir darbeydi. Savaş tazminatları ödemek zorunda kaldılar ve adalarını kaybettiler. İnanılmaz üzgünlerdi ama aynı zamanda öfkelilerdi de. İşte bu öfke tarihin en büyük generallerinden birini ortaya çıkardı. O general Hannibal Barca'ydı. Birinci Pön Savaşı'nın Kartacalı komutanlarından Hamilkar Barca, oğlu Hannibal'a Roma'dan sonsuza kadar nefret etmesi için yemin ettirmişti. Oğlu da bu nefretle İkinci Pön Savaşı'na girdi. İkinci Pön Savaşı gerçekten en destansı savaş hikayelerinden birisidir. Hannibal sadece intikam için yanıp tutuşuyordu. Bu yüzden Roma'yı kendi sahasında İtalya'da vurmaya karar verdi. İspanya'daki Kartaca üslerinden devasa bir orduyla yola çıktı. otuz sekiz fil, elli bin yaya asker ve dokuz bin süvarisi vardı. Ve bu orduyla Alp dağlarını aştı arkadaşlar. Bir gözünüze getirsenize, gözlerinde nefret olan binlerce asker var. Alplerdeler, yanlarında da koca koca filler var. Mad Max filminde savaşa giderken elektro gitar çalıyorlardı ya. Ya da çok uzağa gitmeyeyim, Osmanlı'da da Mehter Marşı vardı. Öyle bir şey hayal ettim ben ve hayalime çok yakıştı. Şimdi bu ordu İtalya'ya geldiğinde peş peşe inanılmaz zaferler kazandı. Özellikle Cannae Muharebesi askeri tarihe geçti. Roma ordusunun seksen altı bin askerini bir çevreleme taktiğiyle yok ettiler. Bu Roma'nın tarihindeki en büyük askeri felaketiydi. Sonunda Hannibal on beş yıl boyunca İtalya'yı kasıp kavurdu. Ancak Roma ne kadar darbe alırsa alsın teslim olmayı reddeden bir devletti. Doğrudan Hannibal'la savaşmak yerine onu İtalya'da kapana kıstırdılar. Ardından genç ve yetenekli bir general olan Scipio Africanus'u yani Afrika Fatih'ini Kartaca'nın ana vatanı olan Kuzey Afrika'ya gönderdiler. Hannibal vatanını savunmak için İtalya'dan geri geldi. Afrika Fatihi olan generalle Zama Muharebesi'nde karşı karşıya geldi. Tabi bu kez Hannibal değil, Afrika Fatihi galip geldi. Kartaca Savaşı kaybetti ama sadece savaşı değil, her şeyi kaybetti. Sabahtandır deniz devi deniz devi diyorum. Bu deniz devi donanmasını teslim etmek zorunda kaldı arkadaşlar. Devasa bir savaş tazminatı ödemeyi de kabul etti ve Roma'nın izni olmadan savaş ilan etme hakkını kaybetti.
Kartaca artık sadece gölge bir devlet haline geldi. Ama Kartaca yıkılmadı. Neden biliyor musunuz? Çünkü Kartaca'nın yönetimindeki tüccar aileler nasıl daha hızlı para kazanırız odaklı çalışıyordu. Savaşın maliyetini karşılamak için hemen tarımsal reformlara odaklandılar. Kuzey Afrika'nın verimli topraklarını daha bilimsel ve daha verimli kullanmaya başladılar. Kartacalı yazar Mago ziraat üzerine tam yirmi sekiz ciltlik bir eser yazdı. Kartaca bu bilgilerle tahıl ve özellikle zeytinyağı üretimini o kadar arttırdı ki Akdeniz'in en büyük tedarikçisi haline geldi. Savaşın bitiminden sadece elli yıl sonra Kartaca öyle bir zenginliğe ulaşmıştı ki Roma'ya olan tüm savaş tazminatını tek seferde ödeyebileceklerini bildirdiler. İşte bu toparlanma Romalı bir senatörün uykularını kaçırıyordu arkadaşlar. Bu senatörün adı Marcus Porcius Cato ya da bilinen adıyla Yaşlı Cato'ydu. Cato, Kartaca'nın yeniden güçlenmesinden korkuyordu. Öyle ki senatoda yaptığı her konuşmayı konu ne olursa olsun aynı cümleyle bitiriyordu. Ayrıca Kartaca'nın yok edilmesi gerektiğine inanıyorum diyordu. Mesela Gibi'deki Yılmaz'ı düşünün. Biz neden böyle nevresim takımı gibi kıyafetler giyiyoruz diyordu. Bu konuşmanın sonuna ayrıca Kartaca'nın yok edilmesi gerektiğine inanıyorum diyor gibi. Yani sürekli bu cümleyi söylüyor. Bu bir takıntı haline geldi. Cato'nun bu ısrarlı düşmanlığı Roma'da zamanla elbette ki bir fikir birliği oluşturdu. Görüyorsunuz, bir şeyi kırk kere <laughs> söylerseniz oluyor. Şimdi Kartaca Roma'nın iznini alarak savaşa karar verebilirdi demiştik. Komşusu Numidia ile yaşadığı bir anlaşmazlıkta Roma'dan izin almadan kendini savununca Roma bunu savaş nedeni saydı. Bahane de diyebiliriz. Sonrasında Roma ordusu Kartaca'yı kuşattı. Bu durum üç yıl sürdü arkadaşlar. Kartacalılar gerçekten çok umutsuz bir direniş gösterdi. Şehir surları aşıldıktan sonra bile ev ev, sokak sokak savaştılar. Efsaneye göre Romalılar Kartaca'ya girdiğinde her yer yanıyordu ve direniş o kadar şiddetliydi ki son direnişçiler kendilerini alevlere attılar. Tabi nereye kadar savunacaklar? Milattan önce yüz kırk altı yılında Kartaca tamamen çöktü. Şehir yıkıldı ve yerle bir edildi. Hayatta kalan nüfusun neredeyse tamamı köleleştirildi. Hatta bakın bir efsane var, buna çok şaşırmıştım ben. Romalılar şehir tekrardan kurulmasın diye Kartacalıların tarlalarına tuz döktüğü söyleniyor ama bu bilgi kesin değil. Bir kesim ise Kartaca'yı yıkan komutanın şehrin yıkılmasını emrettiğinde ağladığını ve kuşatmadan kurtulanlara karşı erdemli davrandığı söylenir. Ben bunu bilemedim tam, inanamadım ama belli de olmaz. Kartaca yok olmasından yüz yıl sonra Jules Caesar'ın emriyle bu sefer bir Roma kolonisi olarak kuruldu ve tekrar Afrika'nın önemli bir şehri haline geldi. Ama artık o Kartaca değildi arkadaşlar. Yani sadece eski Kartaca'nın belli belirsiz bir gölgesiydi diyebiliriz. Sonrasında zaten Arapların, Vandalların himayesine giriyor.
Bazen de olmayınca olmuyormuş ya. kırk kere söylesen de, çabalasan da, Dido, Hannibal gibi efsanevi yöneticilerin olsa da, hatta iyi ticaret yapsan da olmuyormuş. Ama rakipleri de Roma'ydı şimdi, onu da düşünmek lazım. O yıkılacak ki başka bir güç tarih sahnesine çıksın. Kendi kendimi teselli ediyor gibiyim şu an. Neyse, bu arada geçenki Lilith podcast'inde apogrif metin yerine apokratif metin demişim arkadaşlar. Kimse fark etmemiş ama içime sinmedi söyleyeyim. Podcast'leri sabaha karşı kalkıp çekiyorum. Normalde o saatler benim uyanma saatim olmadığı için bir kelime karışıklığı olmuş, onu da söyleyeyim. Kartaca'ya gelecek olursak altı yüz altmış sekiz yıl bağımsız bir şekilde varlığını sürdürdü arkadaşlar. Günümüzde de özellikle Hannibal sayesinde bilinen bir devlet oldu. Kraliçe Dido'nun Kartaca'yı kurmasından bugüne tam iki bin sekiz yüz otuz yedi yıl geçti. Ben de Taş Hırsızı'nda iki bin sekiz yüz otuz yedi yıl sonra Kartaca'yı anlattım. Bir sonraki podcast'im mitoloji üzerine olacak. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Beni buradan ve Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.